Arkadaşlar bugün sabah uyandım. VC'ye gittim geldim. Telefondan bir koyunları kontrol edeyim dedim. Koyunlar ilçede. Koyunlar ilçede. Ben Bilecik'teyim şu an. Karakoyunun doğurması gerekiyordu bugünlerde. Baktım doğurmuş. Videoyu incelemek istedim. Size video çıkarayım diye. İlk doğurduğu kuzu gördünüz. Bu biraz 5 dakika sürmüş doğması. Ya öldü ya da ölüydü. Doğduktan sonra biraz kımıldıyor ama büyük ihtimal ölüydü. Bu koyun mutant bir koyun. Yani değiştirilmiş bir koyun. Yani biz bayağı bir bu koyunun ırkını değiştirdik.
Maşallah diyen kem gözleriniz değmesin.
Genelde 300 yapıyor. Yani memeleri Carse ineğin memesinden daha büyük görünüyordur herhalde videoda. Yani bu kuzular kendi doğsa müdahale etmezsen ölüyorlar. Çünkü memelerini ememiyor. Yani kuzuların ağızlarından daha büyük. Onun için eline sığıp eline ya da biberine sığıp ilk baş içirmen gerekiyor. Tabi annem de o ara sabah namazına kalkıp kamerayı izleyince görmüş. Hemen gelmiş. İkisini görmüş. Biri öldü deyip gitmiş işte. Siyah olanı emzirmiş biraz koyundan. O ara ben de kamerayı izlerken üçüncü oldu. Hemen anneme haber verdim. Yine gitti yanına. Tabi videoda birazdan gelecek. Yani 25 dakikalık videoyu 2 dakikaya düşürdük. Orasını kes, burasını kes derken. Bakın burada üçüncü kuzu olacak şimdi. Şu an üçüncüyü yapıyor. İlki ölüydü. Üçüncüsü de siyah erkek. İkisi dişiymiş işte. Annem hemen telefon etti. Annem hemen baktı. Onu da annesinden emzirdi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.